Sergen Hoca Kenan'ı takımında görmek istiyor. Beşiktaş Fortuna Düsseldorf ile sözleşmesi sezon sonu bitecek olan Kenan Karaman'ı gündemine aldı. Gelecek sezondan itibaren yürürlüğe girecek yabancı sınırı sebebiyle transfer için Türk futbolculara yönelen Beşiktaş, Fortuna Düsseldorf'la yollarını ayırmak isteyen Kenan Karaman'ı takımında görmeyi gündeme aldı. Beşiktaş ve Fenerbahçe, Club Brugge forması giyen Michael Krmencik'in peşinde. Çek basınında yer alan haberlere göre, Beşiktaş ve Fenerbahçe, 27 yaşındaki Çek golcü Michael Krmencik'i kadrosuna katmak istiyor. Michael Krmencik takımıyla ilgili sorunlar yaşıyor, bu yüzden gelen tekliflere sıcak bakıyor. Beşiktaş'ın Çek forveti 1.5 yıllığına kiralamak için kulübüne teklif götürdüğü belirtildi. Haberlere göre oyuncunun Fenerbahçe'ye daha sıcak baktığı, fakat Beşiktaş'ın transferde daha ilerleme kat ettiği belirtildi. Siyah beyazlı formayı 2016 ila 18 yıllarında başarıyla giyen ve takımla bir Süper Lig şampiyonluğu yaşayan Anderson Talisca, son günlerde sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla Beşiktaşlı taraftarları heyecanlandırdı. 26 yaşındaki Brezilyalı hücumcu, peş peşe yayınladığı fotoğraflarla Instagram'daki takipçi sayısını 1 milyona yükseltmişti. Yıldız ismin transfer durumuyla ilgili olarak Kara Kartal'dan ilk açıklama geldi. Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi, Talisca konusunun gündemi meşgul etmesi üzerine yönetimdeki kurmaylarıyla yaptığı görüşmede, Anderson Talisca'nın gelmesini en çok ben isterim, bonservisini halleder ya da bizim şartlarımıza uyan bir kiralama durumu olursa transferi gerçekleşebilir, aksi durumda transfere büyük paralar ödeme planımız yok, bizim önceliğimiz, kulübün yaşaması, ifadelerini kullandı. Sizce Talisca Beşiktaş'a gelirse eski dönemlerdeki performansı gibi oynar mı? Çünkü takım çok değişti, yorumlarınızı bekliyorum. Beşiktaş'ta Dorukhan Toköz ile sözleşme restleşmesi sürüyor. Sezon sonunda siyah beyazlılar ile sözleşmesi sona erecek oyuncunun yeni sözleşmeye imza atmamasının sebebi belli oldu. Dorukhan'ın Beşiktaş'a imza atmamasının nedeni eski başkan Fikret Orman'dan aldığı söz. Orman'ın Dorukhan'a yeni sözleşme için yıllık 1.5 milyon euro garantisi verdiği öğrenildi. Ahmet Nur Çebi'nin ise bu rakamlara çıkamadığı ve görüşmelerin bu yüzden tıkandığı bildirildi. Dorukhan'ın adı Fenerbahçe ile anılıyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar, yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Lille ve Lyon'un gözü Rıdvan'da. Lille ve Lyon Türkiye'deki scout araştırmaları sonucu Rıdvan Yılmaz'ı buldu. Geçtiğimiz sezonlarda Lille, Zeki Çelik ve Yusuf Yazıcı'yı transfer ederken, ayrıca Beşiktaş'tan ayrılan tecrübeli oyuncu Burak Yılmaz'a da imza attırmıştı. Rıdvan'ın yanı sıra Lyon'un gözü bir başka oyuncumuz Ersin'de. Ersin son dönemde Beşiktaş'ta gösterdiği performansla gözleri üzerine çekiyor. Genç yaşta olması sebebiyle gelişme kaydedebilecek oyuncu, yakın zamanda Lyon'a transfer olabilir. Arkadaşlar, Lille Rıdvan ve Ersin'i transfer ederse takımında 6 Türk oyuncumuzu barındıracak. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Lille'nin yoksa Türk oyuncularının üzerine gizli bir planı mı var? Yorumlarda konuşalım. Dur kardeşim nereye? Dilenci değilim ama kanalı yeni açtım, bir like atarsan sevinirim canımsın.
Tear me to pieces, skin and bone.